Ayırıcı tanı da önemli. Semptomatik tedavi veriyoruz. Eğer hastada febril nöbet hikayesi varsa o zaman buna yönelik tedavi de veriyoruz. Genellikle klinikle tanı koyuyoruz ama serolojik tanıyı rutin olarak yapan bir yer yok. Tedavisi yok. Ee, semptomatik tedaviyi söylemiştik. Bir başka hastalığımız su çiçeği. Herpes virüslere ait çok da yaygın gördüğümüz bir hastalık. Damlacık yoluyla bulaşıyor. Özellikle konjüktiva ve solunum yoluyla giriyor. bir iki hafta, üç, iki üç hafta arasında bir inkübasyon döneminden sonra lezyonlar ortaya çıkıyor. Egzantemden dört gün öncesi ki biz bu, bunu belirleyemiyoruz ama altı gün sonrasına kadar bulaştırıcı. Ama bizim hastalar için söylediğimiz şey şudur. Aktif bir tane sulu lezyonu varsa bulaştırıcıdır. Bir tane lezyon bile bulaştırıcıdır ki ve sekonder enfeksiyon oranı çok yüksek. Yani bir hastada su çiçeği varsa yüzde doksan beş oranında diğer duyarlı oran insanları bulaştırma ihtimali var. Genellikle Ocak-Mayıs arasında ve beş dokuz yaşlar arasında çocuklarda daha sık diyoruz ki aşı şemasına girdi. Bundan sonra bu şeyleri çok fazla görmeyeceğiz. Prodrom bulguları genel bulgular. Döküntünün özelliği makülopapüloveziküler. Bütün lezyonları eş zamanlı görmeniz lazım ve her yerde görmeniz lazım ve çok yoğun da kaşıntı var. Bunlar bize tanıda oldukça yardımcı. Yani kız, e, su çiçeğini kaçırmanız çok mümkün değil. Bakın burada yeni makül var. Burada papül oluşmaya başlamış. Burada bir vezikülümüz var. İlerlemiş bir vezikül ortadan solmaya başlamış ve bu da şey olmuş. Bu tamamen solmuş bir vaka. Bundan sonra da kurutlanacak. Yani hastayı soyduğunuz zaman e, döküntünün bütün evrelerini aynı anda görebilmeniz lazım. Ve vücudun da her yerinde görebilmeniz lazım. Yüzde, boyunda, damakta, saçlı deride, özellikle bizim ilk baktığımız yerler saçlı deridir. Saçlı deride görmeniz lazım. Komplikasyon olarak veziküler lezyonların sekonder bakteriyel enfeksiyonu en sık gördüğümüz komplikasyonlardan. Mesela geçenlerde nekrotizan fasite ilerleyen bir vaka oldu. Grup A streptokoka bağlı. E, cerrahiye vermek durumunda kaldık. Pnömoni, eğer faktör beş Leiden veya protein S C eksikliği varsa özellikle onlarda görüyoruz. Purpura fulminans ki hastayı kaybedebilirsiniz. Eğer bu hasta aspirin tedavisi almışsa Reye sendromu gelişebilir. Hepatit, artrit, perikardit, santral sinir sistemi tutulumu gibi çok fazla komplikasyonlara yol açabilir. Bu bizim kendi vakamız. İmmünsüpresif bir hasta, J R A'ydı ve metotreksat ve steroid alan bir hastaydı. Bakın hemorajik lezyonları var. Dissemine su çiçeğinden kaybettik maalesef hastamızı. Tedavi semptomatik, aspirin kesinlikle vermiyoruz. Sekonder enfeksiyon gelişirse antibiyotik veriyoruz. Özel durumlarda asiklovir veriyoruz. Herkese vermiyoruz. Bunlar kimler? Ergenlik dönemi ve sonrası. Çünkü bunlar da komplikasyon oldukça yüksek komplikasyon oranı. Bağışıklık sistemi baskılanmış olanlar doğumdan beş gün önce veya dört gün sonrası arasında annenin su çiçeği geçirmiş olması. Bu durumda bebeğe asiklovir tedavisi veriyoruz. Korunma aşı biliyorsunuz bir yaşından sonra uygulanıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği bir iki ay arayla iki doz şeklinde Sağlık Bakanlığı'nın tek doz olarak e, Aşı şemasını aldı. Temastan sonraki ilk yetmiş iki saat içerisinde aşı, doksan altı saat kadar da varicella zoster immünoglobulin kullanmanız enfeksiyonu önleyebilir. Varicella zoster immünoglobulin Türkiye'de yok. Dolayısıyla biz sta-, yine, e, standart immünoglobulin de yok. İntravenöz immünoglobulini kullanıyoruz. Bunu kimlerde veriyoruz? Kanser hastaları, yeni doğanlar ve gebelerde kullanıyoruz. Bir son hastalığımız bu. El, ayak ve ağız hastalığı sık gördüğümüz bir hastalık. Oldukça sık gördüğümüz ama tanıda nedense zorlanılan bir hastalık. Enterovirüs ailesine ait Coxsackie virüslerle en sık gördüğümüz ama enterovirüsün diğer gruplarıyla da görülebilir. Enterovirüsler biliyorsunuz A ve B olmak üzere iki alt gruba ayrılıyor. A grubunda daha çok, e, el ayak ağız hastalıklarını görüyoruz. Biliyorsunuz B grubu da miyokardit de önemli bir etken. E, çeşitli klinik formlarda hastalık oluşturabiliyor ve dünyada çok yaygın olarak da görülüyor. A grubu demiştik, el ayak ağız hastalığına yap-, e, yol açıyor. Hastalıktan anlaşıldığı üzere elde, ayaklarda ve ağız içerisinde ülsere lezyonlar var. Önce vezikül oluyor, sonra ülser oluyor. Vezikül ve ülseri bir arada görebilirsiniz. Elden sonra işte dirseklere kadar veya daha yükseklere, bacaklarda dizlere kadar da şey olabilir, ilerleyebilir. Genellikle yedi yaşın altında, e, çocuklarda görüyoruz. Nadiren pnömoniden kaynaklanan, kaynaklanan ölümler olabilmekle beraber Çin'de mesela, e, enterovirüs tip yetmiş bire bağlı el ayak ağız hastalığı, e, salgını oldu ve orada hem kalp hem de santral sinir sistemi tutulumu nedeniyle mortal seyreden vakalar var. Buradaki dikkat etmeniz gereken uvula etrafında ve tonsiller palatin etrafında hiperemik alan içerisinde veziküler lezyonları görüyoruz. Ayakta, elde, elin kenarında, topukta, dilin altında yine burada görüyoruz. Bu bizim kendi vakamız. Ayakta bakın, elde, yine ayaklarda. Yukarıya çok fazla çıkmıyor ama çıkabilir de. Oldukça kaşıntılı olabilir. Yani su çiçeği kadar da kaşıntılı olabilir. Bakın burada veziküler lezyonu var hastanın. Şuradaki maküler lezyon veziküle doğru ilerlemek üzere ve hastanın ağzında da e, ülsere lezyon. Yine başka bir hastamız, çok yaygın lezyonlarımız var. Yine bizim kendi hastalarımızdan başka bir vaka. Ağızda lezyonu var yine hastamızın. Ee, bu şekilde e, sunumu bitirmek istiyorum. Zamana uyabildim mi bilemiyorum. İnşallah verimli bir sunum olmuştur.
Sayın hocamız, yardımcı doçent doktor Melike Emiroğlu sunumlar için çok teşekkür ediyoruz. Süremiz tabii ki kısıtlı, aslında bu konu çok çok geniş de anlatılabilecek bir konu. Oldukça da güncel bir konu. Çok seri bir şekilde konuyla ilgili eğer sorularınız varsa hocamıza soralım inşallah. Mikrofon hocam.
Buyurun.
Hocam size bir soru sormak istiyorum da e, böyle kızamık, kızamıkçık veya su çiçeği döküntüsü olan bir ailede diyelim ki anne tekrardan gebe kaldı. E, bu gebeye biz nasıl davranmalıyız? Yani
Aktif lezyon olan çocuğun annesini soruyorsunuz.
evet, aktif lezyon.
Ee, kızamık için özellikle immünoglobulin veriyoruz gebeler için biliyorsunuz.
Yok, şeye bakılması lazım, immünoglobulinden önce bakılması lazım hastaneye gidip.
Hızlıca bakabiliyorsanız bakabilirsiniz. Eğer anne immünse gerek yok. Ama bakamıyorsanız immünoglobulin vermenizde büyük bir sıkıntı yok. Su çiçeği için de aynı şekilde. Evet.
Sunum için teşekkür ederim. Su çiçeği aşısı Dünya Sağlık Örgütü'nde iki doz öneriliyor dediniz. Biz bir doz uyguluyoruz. Ee, koruyuculuk açısından ne farkı var?
Aslında yüzde seksen beş doksan oranında şey, daha önceden şöyle bir şey vardı. on iki yaş, on iki ay on iki yaş arasında tek doz, ondan sonra iki doz şeklindeydi. Ama son dönemlerde koruyuculuğun işte düşük oranda kaldığı belirlendiği için de iki doza geçildi. Ee, büyük oranda da koruyuculuğu var aslında. Bu sanırım mali bir sebep nedeniyle tek doz tercih edilmiş.
Peki daha büyük yaştaki çocuklarda aşı uygulayabilir miyiz?
on iki ayın altında immüniteyi uyarmıyor. Ondan sonra yaş sınırı yok.
Uygulayabiliriz.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim.
Kıymetli hocamız, yardımcı doçent doktor Melike Emiroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Su çiçeği aşısı canlı bir hast, e, aşı, immünsüpresiflere ve gebelere uygulayamazsınız. Onu özellikle söyleyeyim. Canlı aşıları uygulayamazsınız.
Cumartesi gününün ikinci konuşmacısı Sayın Doçent Doktor Saliha Şenel. Doktor Sami Ulus Hasta, e, daha, e, Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi hekimi kendileri. Çocuk hastalıkları uzmanı. Bebek beslenmesi, ek gıda ne zaman ve nasıl olmalı konulu takdim edecek inşallah bizlere. Buyurun Sayın Hocam.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli meslektaşlarım, bana bu kongrede sunum imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi'nde doksan beş yılından beri çalışmaktayım. Bugün bebek beslenmesi gibi önemli bir konuyu yirmi beş dakika gibi bir kısa sürede özetlemeye çalışacağım. Ee, çalışma durumunuz itibariyle ana hatlarıyla beslenmeye girdim.
Bebek beslenmesindeki ana prensip ve önerileri özetlemeye çalışacağım. Ee, öncelikle sıfır altı ay arası beslenme ve daha sonra tamamlayıcı beslenmeye gireceğim. Ee, hepimizin bildiği gibi beslenme hayatımızın devamı için çok önemli ama yeterli ve dengeli olması gerekiyor. Yetersiz olduğu zaman malnütrisyona, dengesiz olduğu zaman da obeziteye yol açabiliyor. Beslenme hayatın her dönemde her döneminde çok önemli fakat özellikle kritik olduğu, öneminin daha önemli fazla olduğu dönemler var. Bunlardan birincisi intrauterin beslenme. İkincisi de yaşamın ilk iki yılındaki beslenme. Tabii ki adolesan beslenmesi de ayrı bir önem, e, önemi var adolesan beslenmesinin. İntrauterin beslenme neden önemli? Son zamanlarda Barker hipotezi denilen ya da fetal orijin hipotezi denilen bir hipoteze göre intrauterin yaşamdaki beslenme ilerideki yetişkin dönemdeki sağlığın ya da sağlıksızlığın göstergesi oluyor. Eğer anneden kaynaklanan, yani plasental yetmezlik ya da annenin beslenmemesiyle ilgili olarak düşük doğum ağırlığıyla bir bebek doğuyorsa insülin rezistansı, buna bağlı diyabet ve kardiyovasküler hastalıklara risk oluşturuyor. O yüzden e, anne karnına düştüğünden itibaren bir çocuğun beslenmesi ilerideki yaşamın haritasını çiziyor. Bizim konumuz, esas konumuz yaşamın ilk iki yılında beslenme. sıfır altı, bunu kabaca iki ay, iki bölüme ayırabiliriz. sıfır altı ay arası beslenme ve altı yirmi dört ay arası beslenme. sıfır altı ay arasındaki beslenme tabii ki hepimizin de bildiği gibi e, anne sütü en ideal seçenek. Fakat anne sütü yoksa ilk yirmi dört ayda seçeceğimiz e, ürünler formül mamalar, formül sütler. E, ilk altı ay kesinlikle anne inek sütü önermiyoruz. Emzirmeye ne kadar devam edelim? Bu öncesinde daha kısa dönemler vardı. Artık iki yaş kesin, iki yaşına kadar emzirilmesi öneriliyor. Su dahil hiçbir besin verilmemesi gerekiyor. Yapılan çalışmalarda çok sıcak ülkelerde bile, tropikal ülkelerde bile e, su ihtiyacını olmadığı, anne sütünün su ihtiyacını karşıladığı gösterilmiş. Pardon. Neden anne sütü? Hepimizin bildiği gibi pek çok faydası var. Bunlara girmeyeceğim çünkü kendisi bizzat, yani anne sütünün kendisi iki üç saat ders konusudur. Anne ve bebek sağlığı üzerine yararları var, sosyal ekonomik yararları var. Başlıca kabaca belirtmek istersek, enfeksiyonları önlüyor bebeklerde, ishali, neki önlüyor, idrar yolu enfeksiyonlarını önlüyor, otiti engelliyor.
Kardiyovasküler hastalıklardan koruyor. Yetişkin dönemdeki L D H düzeylerinin daha düşük olduğu anne sütü alan çocuklarda gösterilmiş. Obeziteyi önlüyor. Bu çok önemli. Hepimizin bildiği gibi artık obezite çok büyük bir sorun. Obezitenin önemi kendisiyle ilgili bilgiler arttıkça anlaşılıyor. Obezite ilerideki metabolik sendrom denilen diyabet mellitus, kardiyovasküler hastalıklar, hiperlipidemin başlı başına nedenidir. Kognitif gelişimi arttırır. I Q'da yirmi puana kadar anne sütü alan bebeklerde farklılık olduğu, daha anlamlı yönde farklılık olduğu gösterilmiş. Atopik hastalıkları azaltıyor. Aşı cevapları daha iyi. Neden? Timusları daha büyük, antikor cevapları daha iyi. Erişkin boyları daha uzun. Enflamasyonla seyreden otoimmün inflamatuar bağırsak hastalıklarının, çölyak hastalıklarının, diğer neo, özellikle A L L olmak üzere neoplastik hastalıkları azalttığı gösterilmiş. Tabii ki anne bebek bağlanmasını sağlıyor ve buna bağlı olarak son zamanlarda gündemi çocuk hastalıklarında gündemi çok meşgul eden çocuk ihmal ve istismar olaylarında azaltıyor. Sosyal yararlarına gelince her zaman tabii ki hazır, temiz, ucuz. O yüzden ekonomik faydaları var. Bu çok önemli, bunu çok önemsiyorum. Emzirmenin kontraindikasyonları çok e, sınırlı sayıda. Bunu bilip ona göre annelere gereksiz e, emzirme kontraindikasyonları oluşturup anne sütünün kesilmemesi gerekir. Örneğin metabolik hastalıklardan sadece galaktozemi anne sütünün verilmemesi gereken durumdur. E, fenilketonüride bile kontrollü bir şekilde anne sütü verilebilir. Onun haricinde aktif tüberküloz, annenin ilaç bağımlısı, bağımlısı olması ve H I V taşıyıcılığı, madde bağımlılığı olması anne sütünün kesin kontraindikasyonlarıdır. C M V, E B V, herpes, diğer enfeksiyonlar, meme apsesi, mastit, bunların hiçbirisi anne sütünün kesilmesi için endikasyon değildir. Ülkemizde doğum sonrası emzirmeye başlama oranları oldukça yüksek fakat e, Türkiye Nüfus Sağlık Araştırmaları verilerine göre e, tek başına sıfır altı ay arasında anne sütü verilme oranı yüzde kırk bir nokta altı. Oldukça düşük bir oran. Bunu sizlerin ve bizlerin katkılarıyla iyi emzirme danışmanlığı vererek ve iyi beslenme danışmanlığıyla aşacağımızı düşünüyorum. Anne sütü olmayan bebeklere ne vereceğiz? Yapay beslenmeden kastımız mama, formül sütler. Formül sütler nedir? Anne sütüne benzetilmeye çalışılmış inek sütü proteini bazlı gıdalardır.
Bu da çok merak edilen ya da çok sık karşılaştığımız bir soru. Ne kadar verelim mamaları? İlk hafta eğer hiç anne sütü yoksa ilk hafta, ilk bir iki hafta miktar elli yetmiş cc kadar yeterli ve günde yedi sekiz öğün. Bu da ortalama üç saatte bire tekabül ediyor. altı aya geldiğinde bu öğün sayısı dörde düşüyor ve miktarlar iki yüz cc'yi aşabilir. Mama ile beslenirken dikkat edilecek en önemli nokta iki nokta var. Birincisi mamanın hazırlanma temizliği, biberonun temiz olması, suyun kaynatılmış olması, kaynatılmış, ılıtılmış olması. Diğer mesleki pratiğimde benim en çok gördüğüm yanlış ise mamanın dozunun ayarlanamaması. Örneğin bir doksan cc ılık su, ılık suya bir ölçek mama verebiliyorlar anneler. Bunları çok güzel anlatılması gerekiyor. Yani bir ölçek mama otuz cc'ye katılmalı. Bunu özellikle belirtilmek gerekiyor. Bizim esas konumuz şimdi tamamlayıcı beslenme. Ne zaman, nasıl? Tamamlayıcı beslenme anne sütünün artık enerji, e, vitamin ihtiyacını karşılayamadığı altı aydan sonra ek gıdalara geçiş dönemidir. altı yirmi dört ayı kapsar. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kriterlere göre ideal tamamlayıcı beslenme nasıl olmalı? Zamanında olmalı, yeterli olmalı, uygun olmalı, güvenli olmalı ve aktif katılımlı olmalı. Şimdi bunların hepsine baş girecek olursak, zamanında ne zaman? Önceden dört altı ay denirdi. Artık bu kesinleşmiştir. altı aydan sonra ek gıdaya başlıyoruz. Amerikan Pediatri Akademisi, W H O, Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF artık altıncı aydan sonra önermektedir.